Hepinize merhaba arkadaşlar. Mert Ramazan Demir ile ilgili önemli bir gelişmeden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Mert Ramazan Demir yeni bir dizide oynayacak ama bununla ilgili yeni bir partner arayışı içerisinde Mert Ramazan Demir ve yapımcı şirket. Gelişmelere geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen konumuza geçelim. Ve yeni bir partner arayışında Mert Ramazan Demir. Ee, Yeni partneri için arayışlarını sürdürdüğü, yapımcıların Afra Saraçoğlu'na benzeyen güzel ve yetenekli yeni bir yüz aradığı iddia edildi. Taşacak Bu Deniz dizisinin Ava Yaman'ın Mert'e çok yakışacağı ancak şu anki dizisi nedeniyle partner olamayacağı konuşulduğu da söylenenler arasında dostlar. Yani biliyorsunuz Mert Ramazan Demir bir dizide oynayacak ve bu süreçte partneri belliydi ama sanırım bir anlaşmazlık oldu ve o partneri e, yapımcıyla anlaşamadığından dolayı veya Mert'le uyumlu olmadığından dolayı diziden e, çıktı. Yani dizide oynamayacak. Zaten daha dizi hiç başlamadı. Bu sebepten ötürü Mert Ramazan Demir'e de Afra Saraçoğlu'na benzeyen, Afra Saraçoğlu gibi bir oyuncu diziye dahil edilmesi isteniyor. Tabii ki Afra Saraçoğlu diziye gelmeyecek ama Afra Saraçoğlu'na benzer bir oyuncunun diziye e, gelmesi ve Mert Ramazan Demir'le birlikte başrol oynaması, yani bir partner olması isteniyor Mert Ramazan Demir'e. Bu süreçte çok önemli, bakalım e, kim bu süreçte partner olacak Mert Ramazan Demir'le birlikte. Bakalım tabii ki Mert Ramazan Demir'in dizisi ne zaman başlayacak? Çünkü Afra Saraçoğlu'nun dizi çekimleri sanırım başladı söylenene göre. Ancak Mert Ramazan Demir'in halen daha dizi çekim başlamadı. Hatta partner dahi bulunmadığı için şu an zaten kendisi Barcelona'da tatil yapıyor diyebilirim. Ee, ancak gelişmeler bu şekilde dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizden bahsedin. Ama bakalım sizce kim yakışır Mert Ramazan Demir'e bu konuda, partnerlik konusunda yorumlara yazınız, bırakınız. Sizleri seviyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.